Limited ve anonim şirketlerde e, avantaj ve dezavantaj olarak incelerken öncelikle e, limited şirketlerde e, tek kişiyle kurulabilme ayrıntısını size belirtmek istiyorum. Bu e, altı bin yüz iki sayılı Ticaret Kanunu'ndan önce limited e, şirket için en az iki ortak isteniyordu. Anonim şirket için de e, aynı şekilde. Ama artık tek kişiyle limited ve anonim şirket kurulabildiği için arkadaşlar bu bir anlamda bizi e, avantaj olarak karşılamış oldu. Çünkü şahıs işletmesi kurmalarındaki e, en büyük nedenlerden biri de kişiler e, ortak e, yükümlülüğü üzerlerinden almak yerine tek başıma yapayım, şahıs olarak yapayım düşüncesindelerdi. O yüzden e, limited ve anonim şirketi çok fazla tercih edilmiyordu. Ama şimdi tek kişiyle e, limited ve anonim şirket kurulabildiği için bu bizim karşımıza avantajların içerisinde çıkıyor. Onun dışında limited şirketlerde minimum on bin T L sermaye bahsetmiştik. Anonim şirketlerde ise elli bin T L'lik bir sermaye payı yatırılması sorun, zorunludur arkadaşlar. Ama bu da yine e, gözümüzü korkutmasın. Bu on bini direkt e, alın şirkete koyun gibi bir şey söylemiyor Ticaret Kanunu. Diyor ki bir bölü dördü, bir bölü dördü şirket tescilinden önce. Bu ne demek? Siz limited şirket kuruyorsanız iki bin beş yüz T L'sini şirket kurulumundan önce bankaya blokeye yatırıyorsunuz. Daha sonra şirket tescil edildikten sonra kalan üç bölü dördü diyor ki size yirmi dört ay içerisinde ödenmelidir. Yani siz şirketinizi kurdunuz, kalan yedi bin beş yüz liralık sermayenizi iki yıl içerisinde şirkete koyabilirsiniz. Şirket hesaplarınıza bunu yatırmanız gerekiyor. Bunu da arkadaşlar e, sizden ricam banka kanalıyla yapmanız. Çünkü banka üzerinden hatta açıklamasına sermaye taahhüdüdür yazmanız önemli. Çünkü bunun şirkete girişini ancak banka kanalıyla yapabiliyoruz. Nakit yapılan sermaye girişleri mali açıdan sorun yaratabilir herhangi bir incelemede. Onun dışında e, vergi ve S G K borçlarında limited şirketlerde müdürden tahsil edilemeyen e, vergi ve S G K prim borçlarını ortaklar tüm mal varlığıyla sorumlu limited şirketlerde, ancak anonim şirketlerde yönetim kurulu üyesi olmayan şirket ortağının vergi ve S G K prim borçlarından hiçbir sorumluluğu bulunmamaktır. Bu maddeye yıldız koymak istiyorum. Çünkü bu madde gerçekten önemli bir madde. Biz şirketi kuruyoruz. Her şey tabii ki çok güzel olacak. İşlerimiz çok güzel gidecek. Biz bütün ödemelerimizi zamanında yapacağız diye kuruyoruz ama Olabilir, insanlık hali ve piyasamızın kötü olduğu durumlarda bu ödemelerimizi zamanında yapamayabiliriz. Ve bu borçlar biriktiği vakit bizim şirketimiz e, büyük bir sorunla karşılaşabilir. Burada işte doğru e, sanılan yanlışlar e, var. Limited şirketlerde de birçoğumuz öyle biliyoruz. Ortaklar koyduğu sermaye oranında sorumludur gibi biliyoruz ama bu aslında limited şirketlerde değil, bu anonim şirketler için geçerli bir madde. Çünkü limited şirketlerde de yine bütün ortaklar burada da yazdığımız gibi S G K ve vergi borçlarından tüm mal varlığı sorumludur. Anonim şirketlerde yönetim kurulunda olmak önemli. Limited şirketlerde kanunda şöyle bir madde geçiyor. Ortaklar koydukları sermaye payıyla sorumludur. Müdürler şirkette yapılan her işten e, sorumludur. Atacakları imza ile şirkette, e, şirketi temsil ettikleri için. Ancak şöyle bir ekleme var. E, limited şirketlerde eğer müdüre ulaşılamazsa bütün ortaklar bu durumdan müşterek sorumludur arkadaşlar. Bu sebepten dolayıdır ki limited şirketlerde ortaklar yine şahıs işletmeleri gibi e, vergi ve S G K borçlarından sorumludurlar. Ama anonim şirketlerde yönetim kurulu dediğimiz organ şirketi temsil eden, şirketin bütün işlemlerini yürüten organdır. Bu yüzden şirket adı altında attıkları imzadan yönetim kurulunda olan arkadaşlar sorumludur tüm mal varlığıyla diyebiliriz. Bu da yine hangi şirketi kuracağımızı e, tespit ederken bizim ayırıcı maddelerimizden biri olacak.